Adam da haklı. 1v1 kalmışık. Arabayla geziyoruz. Neyse. Nereden sıkıyordu bu? Gördüm gördüm. Bekle. Kaskını aldım. Git basıyor. Adam headshot atıyor ha. Bu adam nasıl görüyorsun lan sen beni oradan? Oğlum bu adam full headshot oynuyor ha. Boku yedik. Kask yok. Bu adam full head atıyor. Çocuk çok fena oynuyor ha. Body madi sıkmıyor. Çocuk çok sağlam oynuyor. Abi bu ne? Body shot sıkmıyor. Bu ne abi? Her attığı headshot mı olur ya? Bu ne abi? Çocuğun her attığı headshot.
Sana gelmeye çalışacak.
Bu ne abi? Body shot sık lan. Ana.
Oha.
Çocuğun her sıktığı headshot. Her sıktığı mermi headshot.
Çok ince pikliyor.
Abi headshot bu ne?
Uy.
Bu ne abi? Bu ne? Kask ağzına sıçtı. Kask mask bırakmadı. Helal olsun çocuğa ya.
Ver.
Esra hoş geldin. Aleykümselam. Abi her sıktığı yeleğe bak lan. Lan hiç damage yemedim. Bu yelek böyleydi biliyor musun? Abi iki tane kask değiştirdim ya.